Abi virüs bulaştı bilgisayara ya. Nereden bulaştıysa.
Mete ölme lan.
Düşer aklıma bomboş yeni hey. Ulan amına koyayım beş tane sigaram var lan. Kesin iki tane var evet tamam.
on beş helal gece biter mi?
Altımıza göre bak.
Marked a location.
Ertuğ bana.
Ne oluyor orada? Anasını satayım, ekran donmuş.
Oktay bana sık Oktay.
Oğlum burada adamlar var la.
Abi.
Yukarıdan geliyormuş o ses. Yayın donmuş.
Ya mermim bitti amına koyayım ya.
Görüntüyü vermiyor ya. Abi ekrana ne oluyor ya? Sokacağım şimdi ha. Ha güzeldi ya. Ya sizin nereye atmış, ben nereye atmış ya.
Ya bu gelecek ne uğraştırıyorsun ki?
Ya oyun amına.
Ben bir M dört var gideceğim hadi ya. Bir de yelek lazım tabii de. Hı, yeleği bulduk. M dörde kaldı şu an şey. Oyun kahpalık yapıyor ya.
Güzel aklıma bomboş gidişlerin, bilmem manası hüzünlerin.
Neymiş? Şimdi araba lazım bana. Ay ay. Dur bir sıfır ya.
Arda buggy var.
Bindik bir alamete gidiyoruz.
Oktay arkaya kafa atsana Oktay. Gidelim direkt arkaya kafa atalım.
Watch out!
Abi adamlar şurada.
A- arka evden kafa atardık bu oğlum direkt.
Watch out!
Evde dolu.
Adamlar şurada bak. İçerisinde.
Sizin olduğunuz yerde adam mı var?
Hmm.
Ben bir araç bulup geleceğim. Bir saatle yetişemem oraya.
Adam beni gördü herhalde Oktay.
Ha motor.
Anasını satayım.
Ya beni nasıl görebiliyorsun amına koyayım ya?
Marked a location.
Beni nasıl görebiliyorsun ya?
Evet. Eee.
İki baygın verdim ya. İki baygın verdim. Mete gelme buraya kanka, kaldırma beni.
Öyle gideceğim zaten. Şey George Prum oraya gideceğim.
Buradan kaldır. Kaldır. Lan ne güzel iki baygın verdim ya.
Hay yavrum ne?
Ertuğ sen çok açılmışsın orada ya.
Oğlum yerdeydim ben ya. Adam bir tanesini açık vermesini bekliyordum bana.
Ya dönme işte cavurun motoru. Direksiyon da dönmüyor.
Please recall me.
Şuna bir ya. Kaldırıcı işte ya.
Dördü falan açacağım ben ya. Bir not yapak abi.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Burada Scarly var. beş elli altı da var.
Ertuğ buraya girmişler.
Adamlardan artık alanlara bakıyoruz işte biz de salak.
Gökhan in lan.
yedi altmış iki görürsen topla.
Arka evlere girilmemiş aslında kanka. Gidecekseniz oraya gidebiliriz. Gerçi alan geldi ne? Ay, göğsüm sıkışık bayağı.
Malzemeler bende.
Hmm. Tamam hadi Oktay çıkalım.
Çıkalım çıkalım. Hmm. Allah Allah.
Araba var mı?
Ne var mı?
Araba.
Bende var.
dört numarada da buggy var galiba.
Parasını verebilirim ha. Kastı.
dört numara istiyorsan bırak bana. Geç sargı sar.
Bunda kimse yok.
Hatta abi gel burada bende yüz altmış iki var.
Şu aşağıya bir bakayım ya. Şurada da bir abi adam ölmüş.
Marked a location.
Var burada yanlış var.
Yok babuş bunlar.
I got supplies.
Burayı da lootlamışlar bunlar.
Drop atacak.
Watch out.
Drop attı bu arada. yüz yetmiş. Aha. Koy kafayı kırmızıya, koy kafayı.
Watch out.
Dalma, direkt çatıya çıkacağım. Dalma, direkt çatıya çıkacağım.
İnfo var mı info?
Watch out.
Ben dört numaraya geçiyorum.
Tamam.
İnşallah düşmeden.
Ya ananı ya. Oktay teksin, beni hiç kafaya çıkarttırmıyor bak.
Bak geri çıkamıyorum ben.
Oktay biri bana oynadı bunların da. Ah siktir ya.
Marked a location.
Nasıl düşmezsin abi? Of. Başaramadım ya. Amına koyayım.
Senin ananı vallahi görsem. Vallahi iyi olur.
Artık şuraya yaklaşıyor, dikkat et.
Düşman görüldü.
O tarafa yaklaşıyor.
Bakın sana bir daha.
Lan.
Lan sıktım lan.
Diğeri nerede?
Göremiyorum. Ağacı baydım.
Ağaçta mı?
Baydım baydım.
Hı. Arka ne yapıyor?
Arkadaki ne oldu?
Arka şişleri önümüze geliyor.
Şimdi oraya biri geldi.
Buraya oynadım ben. Adamı ne adamlarını kaldıracak yani.
O adamın kaldıracak. Dikkat et.
Lan cana bak. Dikkat et, arkaya düşebilirler. Aa şey hangar içi.
Dikkat et.
Dikkat et şey yoktu.
Ya gerizekalı taş ya. Oy geldi arkama.
Buradaki ne yaptı?
Bu ar- duruyor.
Bak elin nereye gitti ya? Alan dışı gitmemiz lazım.
Hmm.
Tamam bitti. Koca kafalı beni gördün kafayı niye çıkarıyorsun öyle? Kanka benim bug'im var, sen git. Seni bekleme. <coughs> Neyi garı be? Üf. Ne balgam yapıştı ya. Alan mı orası ya? İyi. Aha, arabayı buggy'yi saklayacağım şuraya. Burası dolu.
Düşman görüldü.
Marked a location.
Lan ne yapıyorsun? Adam çıktı.
Watch out!
Oraya yaklaşsak mı ya sahilden doğru?
Marked a location.
Olur. Arkamızdan gelen olacak ona göre. Kalkanın var değil mi? Ananı satayım. O kadar yerden de bu, bu kadar can gitmesin ya.
Üç tane kalkanım oldu.
Güzel. Bende iki var.
Ha drop'a çıkarlar kanka, gösterme. Drop'a çıkacak. Ay çatıda bir tane adam var.
Alayım bunu kafayı.
Drop tutsun kanka bir de. Drop'a gelecek hepsi.
Üç,
Filaton sen kimsin lan? Filaton kim? Ha sattı hoca kafalı.
üç seviye kask olmam lazım.
Şunu şunu bayalım. Şunu kırmızı çatıya bayalım.
Çatıyı bayayım mı? Baydım bunu da.
Ha iki baygın.
Oynayak. Nasıl oynayacağız?
Bastım ben.
Ev iki. Ah be.
Uy çok güzel yedi ya. O da bayılsa var ya. <clears throat> Mükemmel olacaktı.
Mert abi ben kaçıyorum.
Çıkıyor mu?
Hı, ben çıkayım.
Tamam. Ben ben de şey yapayım da.
Tabii. Mert abi.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Güzel.
Uykum geldi. Bir yerde oynasam mı oynamasam mı? Ay.
Neyse ben erken uyuyayım ya. Valorant döner mi ya? Valorant döndürelim. Üf, yayını kapatıyorum ben ya. O da hayırlı geceler gençler. Kendini genç hissedenler. Çok yoruldum bugün. Yor, yol yorgunuyum.